Herkese selamlar arkadaşlar. Yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. coinlist ön satışına katılacağız birlikte. Her türlü de kar ettiren bir platform, yani hiç zarar ettiğini ben görmedim. Bu katılacağımız ön satışın adı da N Y M token olacak. İlk başta coinlist üyeliğiniz yoksa üye oluyorsunuz. Kimlik doğrulamasını mutlaka yapıyorsunuz. Yapmazsanız çünkü ön satışlara katılamıyorsunuz. Onları yaptıktan sonra da dashboard kısmında şurada zaten direkt çıkıyor. En başta çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz. Burada token'la alakalı hakkında bölümünde her şeyi görebiliyorsunuz, işte ne olduğunu. Token'ın aslında amacı işte bu V P N özellikleriyle alakalı bir şey. Onu sağlamaya çalışıyor ve burada diyor ki işte N Y M internet trafiğinizi Mixnet adı verilen çok katmanlı bir ağ üzerinden şifrelere aktarır. Karıştırma ağının her katmanında karma düğümler internet trafiğinizi diğer kullanıcının trafiğiyle karıştırarak iletişimleri özel hale getirir. Yani V P N, I P adresi koruması gibi bir şey düşünebilirsiniz. Burada istediğiniz şekilde okuyabilirsiniz, zaten yazıyor. Ekonomi, yani token ekonomisini okuyabilirsiniz. İşte takıma kaç, yüzde kaç veriliyor? Yüzde yirmi veriliyor mesela işte. Coin satışına yüzde yedi buçuk ayrılmış. Burada community'ye yüzde on bir verilmiş. Burada görebiliyorsunuz. Biraz daha alta indiğinizde de burada partnerleri görebiliyorsunuz. Burada mesela partnerler çok iyi. Zaten CoinList'te en önemli olan şey aslında bakmanız gereken şey, her, her ön satışta bakmanız gereken şey partnerler arkadaşlar. Burada mesela Binance'i görüyorum. Huobi var. Burada Polychain Capital var. Mesela bu partnerler zaten Binance'i zaten görüyorsanız, yani Binance varsa zaten aslında başka hiçbir şeye gerek kalmıyor partner açısından. Burada dediğim gibi token hakkında, takım hakkında burada bilgiler edinebilirsiniz. Şimdi biz nasıl ön satışa katılıyoruz? Ne yapmamız gerekiyor onu göstereyim. Satış iki seçenekte gidiyor. Bir tane seçenek bir var. Bu seçenek birde de jeton başına sıfır elli, yani sıfır elli dolarda satılıyor ilk satışta. Bu da dokuz Şubat on sekiz U T C, yani yirmi bir dokuzda Türkiye saatiyle dokuzda üç saat koyuyorsunuz. O da Türkiye saatiyle dokuz oluyor. Burada yüzde beşi ayrılmış bu satış bire. Burada minimum yüz dolarlık alabiliyorsunuz. Maksimum da beş yüz dolarlık alabiliyorsunuz. U S D T, U S D C, Ethereum, B T C, Sol, Algo ile de onları alabiliyorsunuz. Yani cüzdanınızda mesela atıyorum yüz dolarlık aldınız. yüz dolarlık U S D T, U S D C, Ethereum olması gerekiyor. Bu seçenek birin jetonları otuz bir Mart iki bin yirmi ikide yaklaşık olarak diyor açılıyor diyor. Yani otuz bir Mart'ta tamamı açılacak. Bu aldığınız tokenları eğer seçenek birden alabilirsiniz. otuz bir Mart'ta açılacak, isterseniz satabiliyorsunuz. Seçenek iki de daha ucuz, sıfır yirmi beş A B D doları, ama bu tabii ki de daha beklemeli bir ön satış oluyor. Bunda da yine dokuz Şubat saat ikide başlıyor bunun ön satışı. Bu ön satışa da şöyle giriyorsunuz. Şimdi mesela ilk satış birin saat dokuzda başlıyor ya akşam dokuz Şubat. dokuz Şubat günü saat beş altı gibi maillerinize bakın. Üye olduğunuz maile ya da işte şu an zaten kayıtlıysanız o maile bir link geliyor. O linkten giriş yapıp ön satışa katılabiliyorsunuz. Özel olarak bir link geliyor size. Ondan giriş yapıp katılabiliyorsunuz. Benim size tavsiyem o link geldiğinde, yani beş, altı, yedi gibi, en azından altı gibi, beş gibi, altı gibi O linke tıklayıp girip ve ön satış sayfasında bulunun. Çünkü yoğunluk oluyor. Bu saat dokuza doğru işte ön satış yaklaştıkça millet girmeye çalışıyor. Yoğunluk oluyor ve siteye giriş zor oluyor, imkansız oluyor, girilmiyor falan. O yüzden dediğim gibi beş altı gibi dokuz Şubat'ta giriş yapın ve bekleyin. Öyle bilgisayar açık dursun, kapatmayın. İnternette açık dursun, kapatmayın, bekleyin. Eğer sıra çıkarsa da tabii ki de almak almamak size kalmış. Burada da yüzde iki buçuğu satılıyormuş. yüz dolarlık minimum alıp bin dolarda maksimum alım yapabiliyorsunuz. Yine burada U S D T, U S D T, Ethereum, B T C, Sol, Algo ile satış oluyor. Yani bunlardan biri olursa cüzdanınızda yeterli. Ve jetonlar üç Mayıs iki bin yirmi ikide açılıyor yaklaşık olarak. Ve ardından iki yıllık süreçte üç ayda bir dağıtılıyor. üç Mayıs'ta bir miktarı veriliyor size. Atıyorum yüzde ellisi verildi. iki yıl ardından da üç ayda bir, iki yıl içinde dağıtım oluyor sürekli size. Bitirene kadar işte yüz dolarlık aldıysanız kaç tane ettiyse o kadar onu iki yıla bölüp üç ayda bir dağıtıyor size. Dediğim gibi bu birazcık beklemeli. Hani satış seçenek bire de katılıp ikisine de katılabiliyorsunuz bu arada. Seçenek bire katıldığınız çıkmadı mesela. İsterseniz seçenek ikiye katılmayabilirsiniz. Bana para lazım olur, iki yıl ben bekleyemem derseniz tabii ki de bu size kalmış. Şimdi ben burada bir tanesine girdim. Kayıt yaptığım için burada şu anda soruları göremiyorum ama ilk başta zaten size kim, hangi kişi tarafından kayıt olmak istiyorsunuz diyor. Orada ismini seçiyorsunuz. Ondan sonra milliyet, yani Türkiye'yi seçiyorsunuz. Türkseniz ya da başka bir şey de olabilir. Orada onu seçtikten sonra sizin karşınıza sorular geliyor. O soruları da şimdi burada veriyorum. Burada görebilirsiniz soruların cevaplarını. Birinci soru, ikinci, üçüncü, dördüncü soru, beşinci soru, altı, yedi, sekiz, dokuz tane soru var zaten. Şu an burada cevaplarını görebiliyorsunuz. Buradan bakıp direkt durdurup hatta burada videoyu direkt yapabilirsiniz cevaplarını. Ondan sonra burada dediğim gibi dokuzunda ayın yirmi birinde satış başlıyor. Siz mesela atıyorum yüz dolarlık bir alım yaptınız. Tamam mı? yüz U S D T'lik ben alım yapmak istiyorum dediniz. Bunu on altısına kadar, on altı Şubat'a kadar hesabınızda eğer o an yüz dolar yoksa on altı Şubat'a, Şubat'a kadar yüz dolar atma şansınız var. Eğer atmazsanız on altı Şubat'a kadar Coinlist'ten ban yiyorsunuz ve ön satışlara katılamıyorsunuz. O yüzden dikkat edin. Yani eğer çıkarsa, katılırsanız ve çıkarsa ve alım yapmak istiyorsanız, o mesela atıyorum yüz dolarlık alım yaptıysanız o yüz dolar sizin on altısına kadar, Şubat'ın on altısına kadar hesabınızda bulunmak zorunda. Yoksa ban yiyorsunuz. Ya hiç almayın, alım yapmayın ya da alım yapıyorsanız da o an yoksa bile on altı Şubat'ta hesabınızda olmak zorunda arkadaşlar. Evet, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi CoinList'te hiçbir şekilde zarar ettirmedi. Hani şu an zaten tokenları ya da coinlerin hepsi düştüğü için mesela benim aldığım bir Affinity vardı. O şu anda iki katında şu anda mesela hani sıfır yirmiden almıştım. Şu an sıfır kırk civarlarında falan. Yine zarar ettirmedi yani. Ona göre hani güvenilir diyebilirim bu CoinList'te ön satışlar bakımından. O yüzden eğer çıkarsa bence bu şansı değerlendirin mutlaka. Videoyu beğendiyseniz de abone olmayı ve videoya like atmayı mutlaka mutlaka unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.